Hepinize arkadaşlar, bugün hardcore'a devam ediyoruz ve inanılmaz bir noktada kalmıştık. Yatağım yok. Ve halen gece sabaha geçirmem gerekiyor benim. Ben sabah olmasını arkadaşlar bekliyorum ve geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda kazmamız da kırıldı zaten. Küreğimiz de kırıldı. Ve kurtulduk. Umarım böyle yaratık maratık yoktur, bir bakalım. Bu arkadaşlar bayağı güzel şeyler çıktı. Burada maden falan da var. Güzel aslında bir noktadayız. Altınlar var burada. Ben bu altınları kırabilir miyim? Kırabilirim. Şu altını kıralım mesela. Çok güzel kırdık ama aman örümcek örümcek creeper creeper aman aman aman. Aman arkadaşlar, bu arada çok güzel bir yer ya. Sandığa baktık zaten arkadaşlar, bayağı güzel eşyalar çıktı. Bir de bunun tepesinde de şey mi var, onu da almak istiyorum ben. Bu arada portal çok çok iyi. Biraz şuraya toprakla çıkalım. Niye çıkamıyoruz ya? Bu arkadaşlar geçmiş olsun ya. Her yer yanıyor arkadaşlar ya. Yani berbat bir şey bu. Düşme düşme düşme, alayım ben sana. Evet. Kıralım şurayı. Aa düştük ya, neyse. Arkadaşlar bayağı yani Türkiye yanıyor bu arada. Yani geçmiş olsun diyelim. Bu arada okey şu an. Okeyiz yani. Evime dönmem gerekiyor benim bu arada. Bu portal kalıntısının zaten koordinatı belli. Dümdüz gittikten sonra evimize gidelim bir. Hızlı hızlı. Ya abi çok iyiydi 9. bölümde ya. Portal kalıntısı bulduk ama gece olması işleri çok zorlaştırdı. Sığınmak zorunda kaldık. Yatağım falan da yok. Acıktık da zaten. Yani eve uğramam gerekiyor. Benim lav kovam var mı? Şu an üzerimde lav kovası yok ama evde olması gerekiyor. Bir elmas da bulmamız gerekiyor. Bizim elmas set yapmam lazım. Aa burada keçi bulduk. Aa, biz nereden geldik ya? Nasıl gideceğiz biz? Lama da bulduk. Burada acıktıktan sonra ayva yiyeceğiz. Bu arada yani güzel yerlerdeyiz. Ya şimdi bu evi de kaybettim demek istemiyorum. Kaybetmedik ama bayağı bir sıkıntılı yerlerdeyiz. Bu ne oğlum? Karşıya geçersek herhalde olur. Bak burada toprak blokları var. Evet, buradan gelmişiz. Burada abi canımız manımız dolu, dolu falan değil yani. Ölürsek ayva yedik. Zaten hardcore serisi ölürsek seri biter. Abi küreğim yok. Ben şaka mısın sen ya?
Ama bloğumuz var. Bloğumuz var. Bayağı bir var. Güzel. Şuradan blokları koya koya çıkacağım abi, artık yapacak bir şey yok. O kadar zor durumdayız ki artık. Yani şu kılıcı elime alayım da aman creeper creeper gelir. Abi evimiz nerede ya? Açlıktan öleceğiz. Koşamıyorum bu arada artık. Koşamıyorum abi. Abi çık artık. Koşamıyorum. Elimde et vardır umarım. Neyse. Neyse ki ekmek. Ekmek hayat kurtarır arkadaşlar. Ekmek hayat kurtarır. Var bu ekmek süper oldu ya. Karnımızı doyurdu. Hemen buradan ben gideyim. Evimi bulmak istiyorum. Evet. Buradan çıkmışız. Buraya doğru gideceğiz ama uzaklaşmışız evimizden ya. Çok yüksek burası. Canımız gider. Tamamdır. Şu şekilde bir çıkalım. Abi hemen hemen hızlı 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 hızlı. Tamam. Çıkmayı başardık yukarı. Şuradan çıkarsak evet. Biraz sonra evimizi buluruz. Sadece evimizi bulmak için 4 dakika geçirdik. Biraz vakit kaybettik. Ama bu ev nerede abi ya? Nerede bu ev ya? Videoya bakıp koordinatlarına baksam olabilir aslında. Geçen videoya bakmamız gerekebilir. Eğer bulamazsak tabii. Bora hardcore abi ya. Çok yani sıkıntıdayız bir de yani. Evimi bulamazsam ne güzel bir şeye gidecektik. Abi ormanlık bir yere geldik. Ha, şu tarafa doğru gideceğiz galiba. Arkadaşlar ben şu evi bulup geleyim ya. Arkadaşlar videoyu durdurduktan sonra hemen buraya buldum. Ya yine mi ya? Arkadaşlar evi bulduk. Sıkıntı yok. Evi bulduk. Hemen hemen bulduk. Çok güzel oldu bu arada ki yani her tarafımız kapalı. Şu açıklıktan buldum. Bir de her tarafımız su ya. Zombi etine ihtiyacımız yok. O kadar acıkmadık. Hemen arkadaşlar evimize girelim. Aa, yumurta var. Alalım. Belki bir şey çıkar. Abi şimdi ne yapıyorduk biz? Lav kovamız yok ne yazık ki. Şöyle yapalım biz. Şu etleri bir alıp alayım ben. Pişireyim şu etlerimizi. Hiçbir şeyimiz yok ya. Gerçekten o kadar fakir kalmışız ki. Şu altın setler bu arada çok iyi. Ben bunları saklayacağım. Bunlar çok çabuk kırılabiliyor. Servet 3 mü? Abi çok iyi bunlar. Altın elmamızı koyalım. Ya biraz gelişmem lazım benim. Şu odunları alalım bir.
Şu odunları ben arkadaşlar hemen alayım. Olmayacak yoksa böyle. Biraz odun kırmam gerekiyor benim. Hemen hızlı hızlı şey yapalım. Sandık. Bir tane yapsak yeterli. Şu crafting table'ı kırmam lazım benim. Şunu da alıp şöyle koymamız gerekiyor. Biraz alanımız artsın, değil mi? Bunlar bu arada çok çok değerli şeylerimiz var. Arkadaşlar ben bu bölüm madene Nether'e gideceğim bu arada. Madene de gireceğiz tabii. Hatta bu bölüm direkt biz şeye girelim abi ya. Hayır, hemen gireceğim. Gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika, şu toprakları almam lazım benim. Şu tahtaları koyalım. Şu kadar tahta yeter. Şu eti koyalım. Şu etleri pişiririz zaten. Ekmek koyalım. Şu kılıcı da koyalım. Kazmaları da koyalım. Kalkan alalım. Çubuğu daha önemli tabii. Çubuk alalım. Taş kalsın. Su kovası bir işimize yaramayacak ama portalı yapmam gerekecek. Kalkan okey. Hemen arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar, etlerimi pişirip geldim arkadaşlar ve abi tek de olur musun sen? Bu arada nasıl evcilleşeceksin sen? Sen niye evcilleşmiyorsun oğlum? Evcilleşsene. Kemik mi gerekiyor bunun için? Bilmiyorum. Bu arada karnımızı bir doyuralım biz. Evcilleşmiyor arkadaşlar. Bu arada ben hemen orada inek gördüm. Kesmeyelim aslında, bir çiftliğe de ihtiyacımız olabilir. Seni kesmem gerekiyor, kusura bakma. Şöyle yapalım biz. Şu etlerimizi pişirip arkadaşlar nereye gideceğiz şimdi? Şunları ben yollayayım. Bayağı bir şeyimiz oldu. Hemen arkadaşlar ben şey yapacağım. Setlerimiz güzel. Bir demir balta değil, bir demir kazma gerekiyor. Bir de demir kürek yapalım hemen hızlı hızlı. Şu bitmiş olanı atalım. Bunu koyalım. Bunu da koyalım. Ama bunlar tabii de hepsinden daha önemli. Okey. Sen şurada kalıver. Demirler sen git. Hemen hızlı hızlı arkadaşlar benim bir lav bulup gelmem lazım. Ama benim bir de kova yapmam lazım. Boş kovamız var mı bizim? Boş kovamız yokmuş. Demirlerimizi al. Hemen hızlı hızlı kova yapalım. Hızlı hızlı hızlı. Bir tane kova yapsak bitti arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben lav bulup geliyorum. Arkadaşlar lav bulamadım. Artık videoyu bitirelim. Bu bölümde arkadaşlar ne yaptık? Hazırlıklarımızı yaptık Nether'a. Bir sonraki bölüm artık arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.